Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize merhaba.
Zenci menci yani.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz ha?
Dakika bir golü bir.
Dakika bir gol bir ne bu? Fenerbahçe'nin kalesi.
Oo kanka.
İsmail Kartal sizi diksin.
İsmail Kartal önce kendi gol attı.
İsmail Kartal bizi niye sikiyor kanka? Adam 99.
Gergin uykulardan, kör gecelerden.
Niye?
Sova aldım kanka yanlışlıkla. Jet alacaktım.
Kanka işte şey diyeceksin işte, bakın şimdi nasıl ok atıyorum.
Cam Oha. Adam öldü Müge Hanım.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye.
İlla bela attıracaksın.
Bir sik yapar.
Bu ne kanka ya?
İlla bela.
Tabii efendim.
Ya yapma.
Yattım yalnızlığa bir hasret denizinde.
Diyorum ha. Harbi mi diyor?
Ben oynayacağım kanka.
Tamam bana da bağışla bir
Savaş istiyorlarsa
Bağışlamam.
İsminizi bağışlar mısınız?
Bağışlamam.
Benim gibi pikli.
Lazım. Çekilin yolumdan.
Anasını
Helal lan sana. Önce benim kilim ediyor da.
Saniye.
Cemistan çek yayı fırlat beni yarrak gibi uzayım oraya.
Neon kanka.
Üstüne al. Şöyle atsam nereye giderek ben?
Kanka işte şey diyeceksin işte, bakın şimdi nasıl ok atıyorum.
Arka amınıza.
Yemi yesin. Faruk.
Benim yarram yesin.
Kime diyor?
Sen mi?
Sana diyor Faruk.
Sana diyor.
Kanka işte şey diyeceksin işte, bakın şimdi nasıl ok atıyorum.
Sağlıyorum.
Nerede?
Benim amında kanka.
Bu eli aldım.
Görüş sağlıyorum. Üçü de bir taraf. Üçü de ora, üçü de ora, üçü de ora. Hiç gösterme. Alamayan gay. Hiç gösterme. Sus da ben oynayayım amını sikeyim. Sol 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 sol. Sus amını sikeyim. Bekle orada. Sana line şey verdi. Bilmiyor oradan çıkacağını. Bilmiyor, orada bekliyor, bilmiyor. Ulti, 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 ulti. Sol, sol.
İşaretleyemiyorum.
Babuşka.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Evet sen el mi alacaksın?
Yok, aramızda o kadar kill farkı yok.
Gerçi doğru, evet. Haklısın. Şu an koyalım.
Ve ben
Aramızda adamlık farkı var.
Vay be, çok büyük konuştun.
Edebiyat yaptı.
Nereden öğrendin bu edebiyatı? Nereden öğrendin?
Kaç el lan bunu?
Bilmiyormuş gibi konuşuyor yarra.
Benimki 700 el.
Yok amına.
AFK diyor.
Yalan.
Alaka?
Yalan yalan yalan. Pingi sabit.
13 kanka sabit. Sabit. Abi soldan.
Savunucular kazandı.
Arka gelebilir. Gelmemiş, daha gelmez, daha gelmez.
Tabii efendim.
Şimdi gelmez.
Spike bende.
Senin yapacağın işi sikeyim.
Abi sal değil beni.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Kanka niye beni blokluyorsun orospu? Küfür yok, küfür yok. Niye beni blokluyorsun? Nerede?
Kime sövüyorsun? Oğlum çok iyi oynadın lan. Furkan.
Verin amına.
A window, A window. Oo kanka double double ora, double ora. Sağ sağ sağ. Sağında aynen bekliyorum.
Sağda da var. Solunda da var.
Adam A'ya kurmuş kanka, ne biçim info veriyor?
Ha.
Biz buradayız.
Benim götüm yemiyor.
Spike C'de düştü. Kanka reis.
Kanka ne kadar özgüvenli oynuyor adam.
Helal sana be.
Kanka ne oluyor? Kanka internetim var ya.
Bir takas yaptık mı Ghost? Ghost takas.
Ne var elinde bakayım? Göster göster.
Ast.
Göster göster. Aynen.
İki
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunu da koyar. Mid 2, mid 2.
Senin kafanı sikeyim.
Base.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Bekle bekle.
Aa, S-Quattro karşıdaki orospu çocuğuydu değil mi? Aynen.
Aa, evet lan. Şeydi bu.
Ne oynuyordu?
Ne haber Chamber?
Chamber değildi lan.
Atele. Ana hey la bu o piç.
Aleykümselam güzel kardeşim.
Orospu evladı, annen kaç tane doğurdu da herkese kardeş.
Ne gerek var şimdi kardeşim?
Var kanka var.
Başlangıcında düştü.
Of ne buldum. Tam sağa baksana. Tam sağ. Tam sağ.
Bunda Vice var.
Kick yetkilileri de senin ben konuşamadım ananı sikeyim.
Onu Mustafa bomba attı adam öldü.
Biz buradayız.
Raze, Raze nereye gittin?
Kanka ne yaptılar size?
Tecavüz ettiler bize yani.
Ananı sikeyim.
Spike yerleştirildi.
Geğirme ananı sikerim seni bir daha orospu çocuğu.
Tam ben giyirdim ben.
Pişman mısın?
Oğlum niye attın?
Senin yapacağın işi sikeyim.
Spike A'da düştü.
Ay ben yakışık.
Amına koyayım şunu.
Ayakta kalan son oyuncu. Düşman kaldı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şu soğayı kör et amına kodumun tek gözlü iblisi orospu.
Ben de sattım ne yapayım inandım. Yalanlarla yıkandım ve yılanlarla yol aldım.